Yani şimdi mesela diyelim ki bir kadın kocasını size şikayet ediyor. Yalan söyleyebilir. Bana öyle yaptı ya da ben ona öyle davrandım falan diye.
İşte bu yüzden bizler danışanlarımıza şunu söylüyoruz. Objektif dinliyoruz sizi ama her iki tarafı da dinlememiz gerekiyor. Yargılama yapmıyoruz bu yüzden.
Hmm.
Yani diyelim ki eşlerden birisi geldi, diğeri gelmedi. Gelen kişi gelmeyeni sürekli kötülerse biz gelmeyen hakkında vay yaramaz, nasıl böyle yapıyor gibi bir yargılamaya girmeyiz. Ee,
Yani tabii ki kendi derdini anlatacak ayrı konu.
hı hı.
Yani o yokken kendisini anlatacaktır ama illa aralarda böyle çaktırmadan bir şeyler gidebilir hocam aralara.
Ama bir de bir de bunu eşinizden dinleyelim deriz. Şimdi tabii ki yanıltma çabaları olabiliyor ya da farklı ifadeler olabiliyor ama hani zaman içerisinde bu biraz da tecrübeyle ortaya çıkan bir şey.
Evet.
E, testler de yapabiliyoruz insanlara fakat e, siz yüzlerce kez insanlarla görüşün, yüzlerce soruluk testler de yapın, yine anlayamayabilirsiniz. Hani karı koca birbirini anlamıyor.
Doğru. Doğru, evet.
Aynı yastığa baş koyuyor, bir hayat geçiyor. Bir bakıyorsunuz ki ya bu adam, evet bu bambaşka birisiymiş, tanıyamamışım.
otuz yıl sonra böyle değilmiş diyorsun yani.
Psikoloğun da yanılma payı elbette ki var.
Ama sizin böyle tabii onları böyle destekleyecek başka şeyleriniz var değil mi? İşte beden hareketleri olsun ya da tabii ki bizim gözümüzden kaçan birçok ayrıntı oluyordur ama siz o ayrıntıları hemen yakalıyorsunuz yani.
Şimdi bizim şurada böyle bir avantajımız var. O da şu, biz zorla e, çağırmıyoruz insanları. Yani gerçekten kişiler kendi isteğiyle geliyorlar.
O yüzden zaten anlatıyorlar diyorsunuz.
Bu yüzden hani yalan ihtiyaç yok.
Evet.
Eğer yalan söylüyorsa demek ki psikoloğuna güvenmiyor demektir. Güven ilişkisi kuramadıysak da bu da bizim problemimiz. Yani ben acaba karşımdaki kişiye neden güven veremedim? Bana neden güvenmiyor? Neden ona yardımcı olamıyorum? Bunu hissettiğimizde ve aşamadığımızda o zaman şunu söyleriz. Kusura bakmayın, biz size bu noktada faydalı olamayacağız. O yüzden bir başka kişiyle devam etmenizi tavsiye ederiz. Ya da şurada destek almanızı tavsiye ederiz diye noktayı koyarız.
Hmm.
Ama tavsiye süreci, çaba sürecini destekleriz ama bizimle değil. Eğer biz ulaşamadıysak.
Hani yani hocam <clears throat> çözüm merak ettim ben şimdi. Hani e, haklı görüp de mesela sonradan hak, yani o kelime kullanmakta çok zorlanıyorum kişi sizle konuşurken. Haklı görmek derken hani kişi e, kişiye hak veriyorsunuz anlamında demek istemiyorum da onu, yani hani tamam diyorsun, doğru anlatıyor ya da öyle söyleyelim.
Daha
Öyle düşünürken birden sizi şaşırtan, hakikaten size psikologculuk oynayanlar var mı?
olmaz olur mu?
Onu merak ediyorum.
Ee, tabii ki böyle durumlarla karşılaşıyoruz. Özellikle eşlerle ayrı ayrı görüştüğümüz zaman. E,
Çünkü insanoğlu uyanık yani hocam, değil mi? İki tarafı da idare ettirmeye çalışıyor.
o yüzden hani biz şu alışkanlığı edindik. Ön yargı oluşturmuyoruz. Yani ilk dinlerken kişilerin anlattıkları direkt yüzde yüz doğrudur diyemiyoruz.
E, ki yargılamak zaten bizim işimiz değil. Ama sonrasında aa evet bu bir puzzle gibi. Hani parçalarını birleştiriyoruz. E, bir parça aldık. Bu güzel bir parçadır. Belki yanlış bir parçadır ama e, tamamı değildir.
Hı hı.
Onu resmin bir yerine koyuyoruz. Öteki parçaları da topladıkça resim ortaya çıkıyor. O yüzden tek kişinin ilk anlattığı şey resmin tamamı değildir.
Hı.
Ve eksik tarafları görüyorsak resmin tamamı oluştuktan sonra hatalar, yanlışlıklar varsa da orayla ilgili her iki tarafa da e, nedenlerini anlatmaya çalışırız. Bunun niçin ortaya çıktığını, e, ne yapılması gerektiğini, birbirlerine yönelik yaklaşımlarında, tavır ve davranışlarında neye dikkat etmesi gerektiğini, neden birbirlerini böyle gördüklerini, hangi noktada nasıl iletişim hatası yaptıklarını, yaşadıklarını bunları paylaşırız.
Herhalde temiz bir bellekle gitmek lazım. Demek ki şöyle söylemek lazım. Ben şimdi psikoloğa gidiyorum birisini şikayet etmek için değil. Ama elbette şikayet hissi de oluyor yani hocam. Hani biri beni anlasın, şunu anlatayım da böyle yaptı böyle yaptı diye. Hani ama bir yandan da şöyle demeli. Benim de hatalarım var. Ee, bunları da ben inşallah e, düzelteceğim. O da bana destek çıkacak. Ben de anlayacağım. Birlikte bu işi halledeceğiz gibi düşünerek.
Bizim işte en çok zorlandığımız noktada bu oluyor genelde. Ee, eğer bize gelen danışanımız bize karşı önyargılı ve aynaya bakmayı reddediyorsa, yani benim hiçbir hatam yok, ben mükemmelim ve bunda da ısrarcıysa değişmemek adına bu noktada maalesef ulaşamıyoruz. Ve o kişi sorunlarını ve sıkıntılarını daha da büyüterek yaşamaya devam ediyor. Ee, ve istenmeyen sonuçlar olabiliyor. Ama bir insan hata yapabilir, yanlışları, eksiği olabilir. Fakat ya benim de bir hatam olabilir ya da şurada eksiğim var, yanlışım var galiba bunu diyebiliyorsa bu güzel bir şeydir.
Hı hı.
Farkındalık sahibidir ve her zaman daha iyi olacak demektir.
Evet.
Ee, bu da istediğimiz bir şeydir. Yani korktuğumuz şey bu noktada danışanımızın kendisine karşı kapılarını kapatıp kapatmadığı.
Kapatması, evet.